Geldik hız problemlerinin ikinci partına. Burada böyle garip tam ÖSYM tadında her zaman dediğimiz gibi şekilli şüküllü sorular da olacak. Bunları böyle detaylıca verdikten sonra eksik olan aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Hazır mıyız Psycho Tayfa? Başlıyoruz. Başlayalım birinci soru. Elektrikte çalışan bir otomobil 1 saatte harcadığı elektrik durumlarını vermiş. Normal ve konfor modun varmış. Harcama durumları da bunlar. Tamam. Ne demiş soru? Pelin gündüz modda 5 saat. Normal modda 5 saat. Gündüz normal modun bu mu? 1.8 çarpı 5'ten 9. Sonra ne yapmış? 2 saatte konfor modu. Konfor modu. Konfor modum kim? 2.5. 2 saatte böyle gitmiş 5. Tamam. Sonra ne yapmış? Mola vermek için şarj istasyonuna gelmiş. Normal modda 1 saat gece yolculuğu yapacak kadar. Normal modda 1 saat bu yükleme yapmış. Tamam. Şimdi başlangıçta elimizde ne kadar var bilmiyorum. T diyeyim. Bunun 9'unu bir kullandım. 5'ini bir kullandım. Sonra 2,5'lukta yükleme yaptım. Tamam. Mola bitiminde akşam oluyor ve ardından Pelin konfor moduyla 4 saat daha yolculuk yapıyor. Konfor moduyla 4 saat daha yolculuk gece. Yani ne yaptı burası? 3.2 çarpı 4 12.8. Buradan bir 12.8 daha gitti. Tamam. Bu 4 saatin sonunda göstergesi yukarıdaki gibi. Dediği bu. Yani kırmızı kısım tamamını 10'luk almış. Yani 1 bölü 10'u kadar kalmış. Biz tamamına t demiştik. Ne kadarı kalır o zaman? T bölü 10'u. Hadi düzenleyelim. T eksi kaç yaptı? 12, 20, 24.3. T bölü 10. İşlemini yaparsam 9 T bölü 10, 24.3. T kim oldu? 243 bölü 9. Buradan da T kim geldi? 27. Hop devam. Geldik ikinci soruya. A şehrinden kalkış, B ve C şehirlerine varışlar verilmiş. Tamam. Soruya baktığımızda bakın buradan buraya kaç saatte geliyor? 2 saat. 192'lik yol var. 2 saatte geldiğine göre hızı kaç yaptı? 96'lık hızlı hareketi varmış. Varan 1. A şehrinden 12'de yola çıkıp 14'te B şehrine vardıktan sonra B ve D'de 15 dakikalık 2 mola veriyor. Burada da bir 15 dakikalık mola, burada da bir 15 dakikalık mola var. Saat kaçta varıyor? 18'de. Ya buradan buraya kaç saat var B'den C'ye? 14, 18, 4 saat. Peki 15 dakika 15 dakikada yarım saat mola mı? Toplam hareket süresi ne oldu? 4 eksi 30 dakika yani 3,5. 7 bölü 2 saatlik hareket var. Buraya kadar sıkıntı var mı? Devam. Bu aralıklar eşit olduğuna göre B ve D arası uzaklığı sormuş. Hızımız neydi bizim? 96. 7 bölü 2 saat gideceğiz. Yalnız bu tamamı BC yolu. 2'ye bölersem bize BD yolunu verir. Buradan da BD yolu kim yapar bize? Sadeleştirirsem 2, 48, 24, 28, 168. Devam. Enes ve Gönenç uzaktan kumandalı arabalarıyla iki yarış yapacaklar. Tamam. Her iki yarışta da hızlar aynı. İki tane durum var. Birinci yarışta 100 metrelik mesafede Enes Gönenç'in arabasına 20 metre fark atmış. Tamam. Enes burada. Gönenç burada. 20 metre fark atmış. 80.
İkinci yarış yine 100 metrelik parkur. Diyor ki Enes başlangıç noktasının gerisinden başlıyor. Ne kadar? Hiçbir fikrim yok. Bu kez yarışı 4 metre farkla kazanıyor. Buraya geldi. Gönen burada 4 metre fark var. Burada kim oldu? 96. Her iki yarışta aynı anda başladıklarına göre Enes ikinci yarışa Gönenç'ten kaç metre geride başlamıştır? Yani x soruyor. Bakın hikaye şu. Alınan yolların oranı asla değişmez. Yani ilk ifadede Ege ne kadar yol aldı? 100. Gönenç ne kadar yol aldı? 80. İkincide Ege ne kadar yol aldı? 100 artı x. Gönenç ne kadar yol aldı? 96. Hikaye bunun üstü. Sadeleştirdim. Sıfırlar gitti. 12. İçler dışlarını yaptım. 120 eşit 100 artı x'ten. Bak 20 metre geriden. Devam. Çok güzel soru bak. Tam böyle YKS tadında. Aralarında 305 metre uzunluk olan A ve B noktalarının iki bisikletli var. Tamam. Burası A noktası, burası B noktası. Aramızdaki mesafe 305'miş. İki bisikletli birbirlerine doğru aynı anda hareket ediyorlar. Biri 3, biri 5. Tamam. Bu buradan 3 ile gelecekmiş. Diğeri de buradan 5 ile gelecekmiş. Hava sisli olduğunda görüş mesafesi 20 metreye düşüyor. Yani karşılaşmalarına birbirlerini görmeleri arasındaki mesafe sisli durumda 20 metre. Tamam. İki bisikletli birbirini en erken 45 saniye sonra görüyor. Tamam. Şimdi 5'lik adam 45 saniyede ne kadar yol alır? 225. Yaklaşık şurada olsun. Yani buradan geliyor. Tamam 305 ise buraya ne kadar kaldı? 80. Diğerini hareket ettirmedik. Niye? Soruyu okuyalım. Hızı daha az olan bisikletli bu görüşten önce trafik lambasının yeşil ışık yanmasını bekliyor. Yani bu burada bekliyor şu an. Doğru mu? Tamam. Buna göre ışıkta ne kadar beklemiştir? Görüş mesafemiz kaça düştüydü? 20'ye. Yani tam geldiğinde buraya aralarındaki mesafenin kaç olması lazım? 20. Tamamı 80'de. Yani üçlük adamın 60'lık yol alması gerekiyor mu? Ne yaptı burası? 60 eşittir 3T'den yani 20 saniye geçecek. Peki sorunun ilk başında ne diyordu bize? En erken 45 saniye. Bizimki 20 saniye hareket edecek. O zaman 45, 20 saniye hareketlilik süresi, 25 saniye ışıkla ne yapması gerekiyor? Beklemesi. Devam. Bir araç 80 km sabit hızla A şehrinden 8'de çıkıyor. B şehrine 10'da varmayı planlıyor. Tamam, elimde bir A var, bir de B var. 80'le çıktım. Çıkışım saat 10, varışım 14. Yani 2 saatlik hareketim var. 2 çarpı 80'den yol kaç kilometre? 160 kilometre. Elimizde bulunsun. Devam edelim. Ne demiş? Araç 4 kilometre yol gitmiş. Yani şuradan bir 4 kilometre gidecek. 80'lik hızla ne kadar süre gidecek bilmiyorum ama 4 gidecek. O zaman T'miz kim oldu? 1 bölü 20 saat. 60 ile çarparsam 3 dakika mı? Yani buradan buraya, buradaki bir C noktasına 3 dakikada geldi. Diyor ki yol bilgisayarı ekranda depoda kalan yakıt miktarıyla geriye kalan yolu hızını 8 kilometre azalt ve sabitle demiş. Tamam. Hızı kaçtı bu arkadaşın? 80. 8 kilometre azalttı. Artık kimle gidecek? 72 ile.
Yol boyunca hiç yakıt almamış. Tamam, B şehrine varmış. Güzel. 4 kilometre buraydı. Tamamı 160'tı. Buraya ne kaldı? 156. 156 kilometrelik yolu 72'lik hızla gidecek. Ne kadar sürede gider bakalım. Sadeleşmeleri yapalım. 12'ye böldüm 6, 12'ye böldüm 13. 13 bölü 6 saat. Peki çarpı 60 dersem 130 dakika mı yapar? Peki. Saat kaçta B şehrine ulaşmış diyordu soru. En başa geri döndük. Araç kaçta çıktıydı? 8'de. Tamam. 3 dakikada C noktasına geldi. 130 dakikada ne yapacak? 2 saat 10 dakika mı? 10 dakikada burada. 2 10 da buraya geldi. Toplam kim oldu? 10, 13. Var mı öyle bir şey? Var. Ne vermiş soru? A ve B şehirleri arasında yolculuk var. Tamam. C noktası A noktasından 600 kilometre, B'den de 300 kilometre uzakta. Tamam. Şekil zaten mesafeyi vermiş. Bir kamyon A şehrinden turizm şirketinin otobüsü B şehrinden aynı anda birbirine doğru hareket ederek belli hızlarda yol alıyorlar. Okey. Kamyon bu turizm şirketinin bir otobüsüyle her karşılaştığında B şehrinden yeni bir otobüs hareket ediyor ve bunlar A şehrine doğru devam ediyor. Oldu. Kamyon C noktasına varıncaya kadar kaç tane karşılaşır? Tamam. Şimdi zıt yönlü hareketli hızları ne yapıyorduk? Topluyorduk. Aramızdaki mesafe kaç? 900. Birinin hızı 100, öbürü 200, yani 300. 3 saat sonra karşılaştılar mı? Şimdi 3 saatlik yolda kamyon ne kadar yol aldı? 300 metre. Hemen çıkardım. 900 eksi 300'den 600 kilometrelik yolu var mı? Yeni durum. 600'de bölü 300. O zaman kaç saatte karşılaşırlar? 2 saat. 2 saatte bizimki ne kadar yol aldı? 200. Elimize ne kaldı? 600 eksi 200'de 400. Şimdi elimizde ne var? 400'lük yol. 300. Bu da ne geldi? 4 bölü 3 saat. Şimdi kilit noktaya geldi. Aslında bu 400'lük yolun bakın 100'ü burası, 300'ü burası mı? Tam burası da C'nin olduğu yer. Kamyonun hareketi 100 değil miydi? 100'lük hareketi 4 bölü 3 saat sonra ki bu ifade ne yaptı? 400 bölü 3. Yani kesinlikle 100'den büyük. Yani C'yi geçince bir yerde karşılaşacak. Bize ne diyor soru? C noktasına varıncaya kadar diyor. O zaman bir tane burada karşılaştı. Bir tane burada karşılaştı. Burada karşılaşma olamaz. C'yi geçince olur. Yani kaç tane? 2 tane. Devam. Çember biçimindeki yolun birbirinden farklı A ve B noktalarında bulunan iki araç birbirlerine doğru aynı anda hareket ediyorlar. Tamam. Sabit hızla 20 dakika sonra ilk kez karşılaşıyorlar. Görseli oluşturalım. Çembersel bir pistim var. Bura A noktası, bura B noktası. Şurada bir yerde karşılaşmışlar. Ne kadar sonra? 20 dakika sonra. Hızlarına gene AB diyelim. Yani bu buraya 20 A'lık mesafe geldi. Bu da buraya 20B'lik mesafe geldi. O zaman şu kalan yola da X diyeyim. Devam edelim. Bu karşılaşmadan sonra araçlar yönlerini ve hızlarını değiştirmeden yollarına devam ediyorlar. A noktasından harekete başlayan araç bu karşılaşmadan 160 dakika sonra bir turunu. Şimdi A'dan gelen adam buraya gelmişti, doğru mu? Yolu tamamlamak için şu yolu alacak mı? Yani ne yaptı? 20B'lik yol artı X. Hangi hızla? A hızıyla. Ne kadar süre? 160. O zaman öbürü için de vermiş olması lazım. B noktasından harekete başlayan da turu 250'de. Bakın B'nin yaptığı da bu mu? Ne yaptı o zaman? 20A artı X'lik yolu B hızıyla kim daha 250. A noktasından harekete başlayan aracın B noktasından başlayan aracı oranı. Yani A bölü B'yi soruyor. Denklemleri kurduk. Bakın x'lerden kurtulursam yani taraf tarafa çıkarır mıyım? Kim oldu? 20A eksi 20B 250B eksi 160A. Düzenlersem 180A eşittir 270B. Gördüğüm kadarıyla 90'a bölünüyor. A bölü B kim oldu? 3 bölü 2. Yani 1,5 saat sonra karşılaşır. Oo, bakın bu çok güzel soru. Bunu ilk hazırlarken de baktığımda çok beğenmiştim. Gene çok beğeniyorum. Soruyu çok dikkatli okuyun. Çok havalı bir soru bu. Tam YKS formu. Şimdi bir otomobilin yol bilgisayarına belirtilen menzil otomobilin deposunda kalan yakıtla gidebileceği yol mesafesi. Tamam, yol bilgisayarı mantığını vermiş. Yol bilgisayarı otomobilin hızı ile kilometre başına yakıt tüketiminin doğru orantılı kabul ederek menzil bilgisi veriyor. Yani burada kullandığı cümle ne? Otomobilin hızı ne kadar hızlanırsa kilometre başına düşen yakıt tüketimiyle doğru orantılı olarak menzilin artıyor ya da azalıyor. Söylediği bu. Tamam. Diyor ki soru. Yol bilgisayarı 90 km hızla gittiğinde menzil 60 km olacak. Hemen oluşturalım. 90 km bölü saatle gitti. Menzilin 60 kilometreymiş. Sonra diyor ki bu otomobili bir süre bu hızda kullandıktan sonra hızını 30 kilometre eksiltti. Yani 30 kilometre düşürdün. Yeni hızın kim olmuş? 60 kilometre bölü saat. Yola böyle devam edince menzil bu noktadan sonra neyi gösteriyorsa artı 15 fazlasını göstermiş. Şimdi kilit nokta nerede? Şuraya geri gelelim. Bakın ne demişti? Otomobilin hızı kilometre başına düşen yakıt miktarı ile yakıt tüketimiyle doğru orantılı. Yani 90'la giderken bir menzili vardı. Şimdi 60'la giderken bir menzili var. Doğru orantılıysa bunun kaç katına çıkması lazım? 3 bölü 2 katına çıkması lazım. Anlaşıldı mı? Peki 90'la ne kadar gittiğini bileyim ben. T süre gitsin. Peki 60 gösteriyordu. Menzilimiz kim oldu? 60 eksi 90 T. Şunu yukarı alayım. Şimdi bu bizim menzilimizi veriyor. Doğru mu? Bu menzil 3 bölü 2 kat dediği için hemen 2A alayım. Siz istiyorsanız A alın. Fark etmez. Peki 60 kilometre olunca artı 15'e gidecekti bu. Doğru mu? Menzilimiz kimdi? 2A. Tamam. 3 bölü 2 katına çıkacak. Yani yeni menzilimizin kim olması lazım? 3A. Şimdi soru diyor ki yeni oluşan bu 3A'lık menzil eski menzilden 15 fazlaymış. Yani eski menzilim neydi? 2A. 15 fazlası kime gidecekmiş? 3A'ya. Yani A'mız kim olmuş? 15. Getirip yerine yazarsam 60 eksi 90T eşittir 30. 90T eşittir 30'dan T kim oldu? 1 bölü 3 saat. Dakika olarak istemiş. Çarpı 20 dersem ne kadar sürer? 60 dakika. Bakın çok tatlı çözüm oldu. Aklınıza takılan bir yer varsa hemen yorumlara yazın. Devam. İnsansız hava aracı her gün AB doğrusal yol boyunca test sürüşü yapılıyor. Tamam. A noktasından B noktasına her gün aynı saatte başlayıp ulaşan araç. Tamam. Elimde bir A noktası varmış. Bir de B noktası. Hareketli ne yapıyormuş? Buradan buraya gidiyor. Sonra tutuyor geri dönüyor. Yani T de gitsin, T de gelsin.
Araç herhangi bir günkü test sürüşünde B noktasına gelmeden bir C noktasında geri dönmüş. Şu hareketi yapmış yani bu sefer. Bu mesafelerde T1'e T1 olsun. Ne kadar önce varmış? 36 dakika. Şimdi bakalım. Ben normalde 2T'lik yol gidiyordum. Tamam. Şimdi 2T1'lik yol gitti ve 36'lık fark varmış. Yani T eksi T1'in kim olması gerekiyor? 18 dakika. Peki araç 480 km bölü sabit hızla hareket ettiğine göre B ve C noktaları arasındaki uzaklık. Şimdi BC arasındaki uzaklık şurası değil mi? Bakın burası T miktarı, burası T1. O zaman buraya ne kalacak? T eksi T1 kalmayacak. E tamam, T eksi T1 de elimde var. O zaman hemen bakalım. Hızımız ne? 480. Zaman dakika cinsinden verilmiş. 18 bölü 60 yazarsam saate döner. Sadeleştirdim. 8. Kim oldu? 144 kilometre yol gidebilir. Devam. Aralarında 60 kilometre mesafe bulunan A ve B noktalarındaki iki araç, bu birinci ve ikinci araç aynı yönde hareket ediyorlar. Harekete başladıktan bir süre sonra birinci araç ikinci yetişiyor. Şurada yakalamış. Okey. Şimdi bunun hızı V1 olsun. Bunun hızı V2 olsun. Tamam. 60'lık yolu V1 eksi V2 hızıyla T'de alsın. Birinci aracın hızı 8 fazla. Hop, yani V1 artı 8. İkinci aracın hızı 5 kilometre fazla. Yani V2 artı 5. İkinci araç aynı yerde fakat 1 saat daha erken. Yani yolumuz gene 60. Aynı yönlü hareket. Hızları çıkarıyorum. Bunları birbirinden çıkarırsam kim kalacak? Artı 3 mü? V1 eksi V2 artı 3. Ve 1 saat daha erken. Yani T eksi 1. Buna göre başlangıçtaki birinci aracın hızı ikinci araçtan. Yani V1 eksi V2 mi soruyor? Bakın arkadaşlar V1 eksi V2, V1 eksi V2. Bunlara ben Mahmut dersem. Şimdi zamana bağlı düzenlersek bu arkadaşları. T kimmiş? 60 bölü Mahmut. Buraya geldim. T eksi 1 kimmiş? 60 bölü Mahmut artı 3. Şimdi T'yi getirip yerine yazarsam 60 bölü Mahmut eksi 1 60 bölü Mahmut artı 3. Güzel. Ne oldu burası? 60 eksi Mahmut bölü Mahmut 60 bölü Mahmut artı 3. Burada bakın içler dışlar yapabilirsiniz ama oran orantıda verdik. Hani payları kendi arasında topla çıkar, paydaları kendi arasında topla çıkar. Biraz daha kolay olabilir. Bakalım şimdi buradan bunu çıkarırsam, yani eksilersem burayı. Kim geldi? 60'lar gitti. M kaldı. M'ler gitti. 3 kaldı. Kime eşitmiş? 60 bölü M artı 3. İçler dışlarını yaparsam M çarpı M artı 3 180. Aralarında 3 fark olan çarpım kim 180'i veren? 12 15 mi? Yani 12 15. M'miz kimmiş? 12. Ne demiştik buna? V1 eksi V2. Hız problemlerinde bu ikinci partını tam ÖSYM tadında güzel sorularla tamamlamış olduk. Kar zarar problemleri başlıyor. Psycho tayfa. Başarılar.